Ay Tuğçe'cim. Çok şeker.
Buyur babacığım, afiyet olsun.
Oh ne ala. Sen böyle Tuğçe ile burada otur. Bu oğlum zavallı çocuk sınavdan çıksın, yorgun argın gelsin ve o çalışsın. Ne güzel iş.
Ne yapalım? O da ortada hiçbir şey yokken böyle bizi heyecanlandırıp sınıfta kalıyorum falan demeyecekti. Bugün çaylar, kahveler, servisler Cem'den.
Sen ne biçim annesin? He?
<laughs> Sadık şaka mı bu canım?
Ne şakası?
Ay bana ne biçim bir annesin dedin de canım benim ya. Bugün şaka.
Evet. Öyle dedim ama ben şaka yapmıyorum. Sen gerçekten ne biçim annesin? Ya? Bu çocuk yorgun argın okuldan gelmiş, size bir mola ikram etmiş. Sonra kahvelerinizi getirmiş koymuş önünüze. Ama siz burada böyle ha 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 iyi oturuyorsunuz. Bir tek o çalışıyor. Bu ne vicdan, bu ne şey. Allah Allah. Eğer oturmak istiyorsan git evde otur, hem de Eda'ya bak.
Baba sen ne dediğini duyuyor musun? Bak müşteriler de rahatsız oluyor. Yani baba lütfen. Senin işte bir şeye sinirin bozuldu. Bizden mi çıkarıyorsun sinirini?
Bana bak. Ben seni burada koruyorum, kolluyorum, tamam mı? Küre kadar değil. Geldiğime geleceğime pişman ettiniz beni be. Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum.
Periliçe, Perinine.
Tüh! Partinin yarısını kaçırmışım.